Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. on beş Mayıs Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da da sekiz koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız üçüncü koşuyla başlayacak sevgili dostlar. Evet, bizler tabii ki yedi plase, birinci üçlü ganyan, birinci dörtlü ganyan oynayacak arkadaşlar için kendimize deniyoruz. Ee, bakalım bir kurgu e, çıkarttık. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi kırk beşi gösteren meydan iki yaşlı İngilizler bin metre kuma çıkıyor. sekiz safkan yer alacak. Ekürlerimiz var. Yani bir ekürü üç safkanla iştirak etmiş. iki, dört ve altı nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman e, programda ilk startında Elazığ'da şartlı biri e, yani güzel bir e, ikincilik elde ettiğini düşündüğümüz e, bir nolu safkanımız e, Feytullah falan eşliğinde piste çıkacak. Benim ilk tercihim olacak. İkinci atımda dört nolu Safkan Ekürler diyeceğiz burada. O da yaptığı ilk startında Diyarbakır'da piste çıkmıştı Ferit Yardımcı'yla. bin metre kumda güzel bir ikincilik elde etmişti. Yine iyi bir performans gelecektir. Yani dereceye baktığımız zaman aslında dört nolu Safkan birazcık ön plana çıkıyor. Diyarbakır'da yaptığı koşuda, öteki de Elazığ'da yapmıştı. Arasında iki saniye, iki saniye fark var ama e, pistten dolayı bakalım şimdi aynı pistte koşacaklar. Yani ikisini de ben ayırt edemedim. Bu iki safkanla geçmeyi planlıyorum. Birinci dörtlü ganyanı bir ve dört sıralamam birinci koşuda Elazığ programımızda. Evet, geçelim bir diğer koşu. İkinci koşu şartlı dört yamak bir sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz kum beş safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman e, Hilvanlıoğlu yaptığı son Elazığ bin yedi yüz işinde e, Ulugöl, Ergüçlü vardı. Onları da geri planda bırakarak pistten bir ikincilikte ayrılmıştı ama şimdi mesafenin biraz daha uzaması ona net yarayacaktır. üç benim ilk tercihim olacak. İkinci atımda e, dört nolu Kurtuluş Bey diyeceğim ben. Yani burada Elazığ'da yaptığı iki koşusunu Vital e, kazanmasını bilmişti ama ben geri planda bırakacağım Vital'i. üçte dört benim daha çok ilgimi çeken, daha hazır bulduğum iki safkan olduğunu düşünüyorum e, bu koşuda. Çünkü e, Hilvanlıoğlu e, Vital'le iki sefer koştu. İkisinde geçme başarısı gösterdi. Hatta Kurtuluş Bey de onunla Vital'le dört kere koştu. E, dördünde Vital'i geçme başarısı göstermiş. Vital'in birazcık geri planda kalacağını düşündüğüm için üç ve dört yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için.
Evet, geçelim bir diğer koşu, üçüncü koşu. Altılı ganyanımız bu koşuyla başlıyor. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz kuma çıkıyor. on bir safkan yer alacak. Evet, e, burada ben e, banko ile başlayacağım. Yani ben e, çok çok hazır buldum bu safkanı. O da kim? İzzettin Gürek eşliğinde iki sefer start aldı. E, şimdi üçüncü kez de kendisine buluşuyor. E, yaptığı son Elazığ işinde şartlı üçte bin iki yüz elli maalesef Mehmet Doğan'la start almıştı. Hatta üç boyla geç çıkmış. Şimdi mesafenin uzaması ben ona çok çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Dikme ağası üstündeki İzzettin Güreke'ye de güveniyorum ben apranti arkadaşlar. Ee, yani ben bankoyla başlayacağım. Tabii ki gelmedi takdirde burada yedi nolu Safkan, beş nolu Başaydın e, devreye girecek kalite sahip isimler ama ben üç dikme ağası diyeceğim. Birinci altı ganyana bankoyla başlayacağım. yedi ile beş rakip hanesine görünüyor. İkili deneyecek arkadaşlar için değerlendirebilirsiniz veya e, kuponunuza işaretleyebilirsiniz. E, yedi ile beşi ama ben üç dikme ağası deyip kenara çekileceğim. Altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı dört. Dişiler aması üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz kuma çıkacak. yedi safkan yer alıyor. bir ile üç nolu e, Gülmatra ile üç nolu Bali Kızı ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, e, burada yine iki safkan arasında Ekürler ve Siestra, e, yani Bali Kızı, Gülmatra, Ekür demiştik. Yani iki nolu Siestra ilk tercihimiz ve üç nolu Bali Kızı diyeceğiz. Bu koşuda bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. iki ve üç benim bu koşu için sıralamam olacak. Dördüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu, ikinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Maiden iki yaşlı İngilizler bin metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak. Evet, koşuya baktığım zaman yarış hayatlarına bir nolu safkan dört olsun, altı ve yedi nolu safkanlar yarış hayatını ilk defa start alacak. Ayakları düz bassın diyelim sevgili dostlar. Evet, burada iki nolu safkan, yani Elazığ'da şartlı bir de e, yani e, Gökberk kazanmıştı o gün için e, koşuda. Yani sekiz safkan vardı. üçü çıktı, beş safkan kalmıştı. Gökberk Menderes Avşar'la çok iyi bir başlangıç yaptı gerçekten. Harika bir koşu çıkarttı. on bir on iki boy gibi fark atmıştı. E, o koşuda Gallon e, Mehmet Taşkaya ile start almıştı. O da gerideki gruba e, Göz Kemal Bey vardı, e, Melis Hanım vardı. Onlara da o da on on bir boy fark atmıştı. E, şimdi Necmi Altın'ın üstünde görüyoruz. E, yarışa baktığımız zaman hangi safkan liderliği alacak tam kestiremiyorum. Ama ben iki nolu safkan e, yani bir aksilik yaşamadığı takdirde kupon alacak arkadaşlar değerlendirebilir. Yarışı kazanma çok yakın ama üç nolu Göz Kemal Bey Mehmet Doğan'la e, ben yazacağım ve de beş nolu safkan Menderes Avşar'la bunu da yazma tarafındayım sevgili dostlar. E, tabii ki dileyen arkadaşlar Başka safkanlara da yönelebilir. Bir tek kafamı kurcalayan bir tane safkan var sevgili dostlar. Yani iki gelmediği takdirde, yani burada sekiz nolu Melis Hanım Mehmet Taşkaya eşliğinde piste çıkacak. Ee, o da nedeni şu e, sevgili dostlar. E, zaten Mehmet Taşkaya ile kendi çalıştırmış Elazığ'da e, bu safkanı. Yani çalışma o kadar bir ağam şaham değil ama e, tabii ki burada e, iki nolu safkanımız da ilk startında güzel bir başlangıç yaptı ama e, bu sefer de e, sekiz nolu Melisa Hanım'a binmiş. E, yani e, belki onu e, tercih yapmış. E, çalışmalarına zaten onunla ilgilendiği için. Yani burada bomba arayacak arkadaşlar sekizlere yönelebilir. iki çok çok önde alternatif bir banko diyeceğimiz bir safkan. Yani yarışına baktığımız zaman gerçekten göz kamaştıran bir ikincilik elde etti. E, yarın kazanmaya yakın alternatif bu. Eğer gelmediği takdirde, yani kötü koşması takdirde üç, beş, sekizde devreye girebilir. Bunlara da dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Ben burayı yıkacağım, e, risk almayacağım diyecek arkadaşlar. iki, üç, beş, sekiz mutlaka yazsın derim beşinci koşuda. Ama ben ikiye güveniyorum diyecek arkadaşlar iki bankoda da değerlendirebilir. Veya burada banko atıp kafada verdim. üç banko demiştik. E, apranti arkadaşımıza güvenmeyen arkadaşlar yedi beş geçebilir İK'ya. Burada ikiyi tek kullanabilir. Tabii ki son karar sizlerin olacak sevgili dostlar. Evet, geçelim bir diğer koşu. altıncı koşu şartlı üç. üç yaşlı Araplar bin metre kuma çıkıyor. yedi safkan yer alıyor. İkinci üçlü ayarımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, yarış hayatlarında e, son koşularını gerçekten çok başarılı koşan safkanlar var. İlk yarışlarında kazanarak bu koşuya gelen safkanlar var. E, burada sevgili dostlar benim ilk tercihim e, Gümrah olacak. O da Yusuf Cengiz eşliğinde ilk startı ikinci, son startında bin yüzde kazanmasını bilmişti. İlk tercihimiz bir. Sonra ikinci tercihimiz Diyarbakır'da ilk yarışında kazanması bir şartlı on dokuzda start alıp Mahmut Ünlü ile e, kazanarak bu koşuya geliyor. E, yine Mahmut Ünlü üstünde Bayındırtay iki ikinci tercihimiz. Yani bu iki safkan yeterli gibi görünüyor ama burada üç nolu safkan yaptığı son Elazığ işinde e, o da pistten e, galibiyetle ayrıldı. Hasan Altundağ eşliğinde e, bir form yakalamış. Hasan Altundağ da iki sefer zaten kendisiyle beraber koştu. Hikmet Tay üç ve de dört nolu e, Ceku Balım, o da ilk startta Elazığ'da şartlı biri. İyi bir performans e, sergilemiş. Hafta sonu gibi bir ekürüsü de vardı Ferit Yardımcı'yla. Biri birinci, biri ikinci olarak pistten ayrılmışlardı. Yani formda gireceği bu koşuya mutlaka değerlendireceğiz. Ee, burada bir safkan daha var ama e, o da İsa Akyavuz'a Rodinya e, iyi bir başlangıç yaptı aslında o da İsa Akyavuz'la bin metre kumunu kazanmasını bilmişti. Elazığ'da sevgili dostlar, yani dereceye baktığımız zaman güzel bir dereceyle kazandı. Yani beşi de bir çarpı atabiliriz. Yani bu koşu üzerinde e, yani bir, iki, üç, dört, beş diyerek bu koşuyu da bu şekilde tamamlayabiliriz. E, yani grubun e, iki tane dişi safkanı var. Bunlardan ben çekindiğim için, son koşularda gayet başarılı bulduğum için bunları da yazma taraftarıyım. E, bu koşuda bir, iki, üç, dört, beş sıralamamız bu şekilde oluşacak altıncı koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşu şart dört, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kuma çıkıyor. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya döndüğümüz zaman e, Bayrasan e, Mehmet Taşkaya eşliğinde üçte iki yaptılar. E, son Elazığ işinde bin altı yüzde burunla kaybetmişti Menderes Avşar'la. Ondan önce koşuları e, Elazığ'da üst üste yani e, bin dokuz yüzü kazandı. Şanlıurfa'da bin sekiz yüzü kazanma başarısı gösteren Mehmet Taşkaya'yla da iyi bir uyumdalar. Yani bir benim ilk tercihim olacak. İkinci atım iki no Faço Storm ve de üç nolu Safkan'a Baba Derviş'e de dikkat diyeceğiz bu koşu için. bir iki üç sıralamam yedinci koşuda. Evet, geçelim son koşu handikap on dört, bin iki yüz kum, üç yaşlı İngilizler on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da benim tuttuğum üç safkan var ama bir safkanı da sizlere sürpriz hanesinde değerlendireceğim. bir nolu safkan King Tatar İsa Akyoz'a ilk tercihim. üç nolu safkan Hasan Altundağ'la, beş nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla dikkat diyeceğim bir safkan ve de dört nolu e, bu üç safkandan sonra dört nolu safkanımız Mehmet Doğan'la bir çarpı atabiliriz. Çünkü e, sürpriz hanesinde gördüğüm bir safkan yetmiş yedi günlük aradan sonra iyi çalışmalar bu koşuya hazırlanan dörde de dikkat sürpriz arayacak arkadaşlar için. bir üç beş çizgi dört sıralamam bu şekilde oluşacak. Son koşuda Elazığ programımızda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Elazığ programı da bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Hem İstanbul hem Elazığ programı için, iki program için e, bol şanslar. Hoşçakalın.